Biz o parayı mesela bizim suyumuz bedava, elektrikimiz bedava, telefonumuzun senesine 12 bin manat ödemeli. Bir senesine 12 bin manatımız yarım dolar.
Evet.
Anladınız mı? Bir senesine o yatırım. Ama siz ev kirası da öyle bedava gibi.
Ev kirası?
Şimdi bir ayına mesela ev kirası 5 dolar falan.
6 milyon lira aylık mutfak masrafıydı. 300 bin lira ya da 30 yeni kuruş, yani bir gazete parasına onlar tiyatroya gidebiliyorlardı. Türkmenbaşı Türk geleneklerine öylesine büyük değer veriyor ki en ince ayrıntıları bile unutmuyor. Mesela bağımsızlığa kadar aylar, günler Hristiyan esaslı kelimelerle anılırken artık onların da Türkmence adları var. Pazartesi eskiden tüm Sovyet coğrafyasında olduğu gibi birinci gün olarak anılırdı. Artık haftanın ilk günü hoş gün. Salı yaş gün. Pazar dinç gün. Saparmurat Türkmenbaşı Türkmen milleti bir bütün olarak yeniden doğdu derken kabile ve aşiretlerin en koyu olduğu bu coğrafyada artık bir milletin doğduğunu, bu milletin bir sofrada cem olduğunu, bunun kadrinin bilinmesi gerektiğini sık sık tekrarlıyor. Ey genç Türkmen milleti diyor. Yurdumuzda kurulan güzel binalarla gurur duyduğumuz kadar kalbimizi de inşa etmeliyiz. En güzel binalar şehirlerde, köylerde değil, kalbimizde kurulmalı. Onları görebilmek için de gönül gözleri edinmeliyiz. Bir millet ruhuyla bir topluma dönüşür. Bu sözler size bir şeyler hatırlatıyor mu? 90'lı yıllarla bugünü kıyasladığınızda en önemli gördüğünüz en büyük değişim ne?
Türkmenistan'da olarak değişmeler bu iki, yankı söylediğimiz gibi maddi değişmeler. Bakıyorsunuz bu sokaklara kendiniz görünsünüz. Bu binalara, bu büyük büyük fabrikalar, başka şeyler bu maddi. Ama ruhumuzda da değişmeler oldu bizim.
Onlar Türkmenistan'ın öğretmenleri. Okulun bahçesinde sohbet ediyoruz. Türkmenistan politik haklar ve özgürlükler konusunda batılı kuruluşlarca kötünün en kötüsü olarak notlandırılıyordu. Onlara sorduk. Şimdi Amerika'nın bir takım kurumları var ve bu kurumlar not veriyorlar ülkelere.
Demokrasi denilen şeyi önce bana anlatın ne olduğunu.
Evet.
Ben size anlatayım onun tam yanlış olduğunu. Demokrasi insan rahat yaşıyorsa, rahat gidiyorsa, rahat çalışıyorsa ve senin ile başkaları rahat konuşabiliyorsa başka ne gerekiyor? Ya birine küfür etmek veya da bir kötü şeyler söylemek o demokrasi mi?
Ülkelere özgürlük karnesi verenlerden biri de Freedom House. Özgürlükler Evi adlı bir sivil toplum kuruluşu. 1941'de Roosevelt tarafından kurulmuş. Amerika kaynaklı bu örgüt eğer bir ülkeyi özgür buluyorsa 1 ile 2,5 arasında bir not veriyor. Yarı özgür diye nitelediği ülkelere 3-5 arası notu uygun görüyor. Türkiye Freedom House'a göre yarı özgür bir ülke. Eğer ülke bu Amerikalı sivil toplum örgütüne göre özgür değilse 5,5 ile 7 arasında notla baskıcı rejim olarak niteleniyor. İşte Türkmenistan bunlardan sonuncusu. Amerikalılara göre kötünün en kötüsü. Bunda Batı'nın sivil toplum örgütlerine kapalı olmasının büyük rolü olmalı.
Çabuk ösyen devletleri, büyüyen devletleri onlar çok istemiyorlar.
Büyüyen
Kendisi gibi uydurmak istiyorlar. Biz de uyumak istemiyoruz. Bizim kendi geleceğimiz var. Biz batıda değil, doğuda değil.
biziz.
Biziz biz. Biz onların tarafını tutmuyoruz. Biz NATO'da değil, IMF'de değil, hiçbirisi.
IMF'de de değil.
Biz bir taraf, Cumhurbaşkanımız bize bir taraflık alıp verdi. Şunun için onlar onu sevmiyorlar. Bizi hiçbir kaptalımızın dokunup bilmiyorlar. Onun için.
Türkmenistan'ın demokrasi notunu sıfırda tutan Freedom House, ana amacını dünyada özgürlüğü yaymak olarak açıklıyor. Ve bakın ne diyor. Özgürlük kendi toplumlarını değiştirmek amacına odaklanmış cesur kadın ve erkeklerin çabalarıyla yakalanabilir. Ama tarih göstermiştir ki demokratik haklar için mücadelede dışarıdan gelecek desteğinde toplumların değişimine büyük katkısı olacaktır. Freedom House bu mücadeleleri destekler, toplumların demokrasiye geçişlerine yardım eder, açık hükümetleri, insan haklarını, bağımsız yargıyı ve özgür medyayı destekler. Nasıl bu sözler size bir şeyler hatırlatıyor mu? Sanki Gürcistan, Ukrayna, Kırgızistan'dan kulağımıza sesler geliyor. Bir kültür merkezinde ailesi Çinli olan genç bir Amerikalı ile karşılaşıyorum. Christina Ten, Aşkabat'taki Amerikan elçiliğinde çalışıyor ve İngilizce eğitim veren Türkmen okullarından öğrencilerle bir piyes sahneye koyuyor.
They're in high school from ages 13 to 17, and we've been working on this since January.
And which NGO you said?
It's American Councils.
What kind of other activities you
Başka ne gibi faaliyetlerde bulunuyorsunuz?
There are different discussion groups, different seminars, conferences, training sessions. We have summer camps, all open for youth and for students. The American Councils also sponsors exchange programs between Turkmenistan and United States.
It's such a different kind of culture.
Sizin kültürünüzle buranın kültürü arasında büyük bir fark var.
What are the things you base on?
Buraya neleri tanıtıyorsunuz?
What kind of culture you
American culture, basically. Like, different discussion groups that we have during the week, for example, present different alternative views on gender roles, for example.
Ama bu ülke global kültürü benimsemeye pek istekli görünmüyor.
Well,
Do you think so?
To some extent that is true, but I think with these kind of NGO activities, with making what different cultures, different alternative views available, then if they are interested to pursue it or to learn more about it, then we give them that opportunity. So there are some people that are incredibly closed-minded. I mean, as in anywhere else in the world, like not just here in Türkmenistan. And so it's just our mission to just open it up for them. And if they want to learn more, then we give them the chance to learn more. So.
Ben burada mesela bu genç kızlarımızı bu elbiselerle sokakta gördüğüm zaman böyle bir gururlu bir ifadeyle kendi milletleriyle gurur duyması beni müthiş etkiledi. Yani sana o aynı his geliyor mu?
Kendi nasıl diyeyim kıyafetlerini ve kendi
Milli kimliklerinden çok gururlular.
kimliklerini çok Gurur taşıyorlar.
Ben buraya geldiğim zaman geleneklerin çok canlı bir şekilde korunduğunu gördüm ve bu şaşırtıcıydı gerçekten.
Evet.
Gelenekler gençler tarafından nasıl korunuyor? Yaşlılar onlara bu gelenekleri nasıl korumayı öğretiyorlar?
Yeni bağımsızlığa kavuştuktan sonra ise bunların hepsine bizim sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız yani buna bir ak yol şey verdi. Açtı inşe işte bunları biz daha da yani ben bir hoca olarak şimdi Ruhnameden ders veriyorum. Aslında siz Ruhnamenin ne olduğunu biliyorsunuzdur. Aslında o Türkmen'in tarihi ve Türkmen'in şu günü ve yarınlar hakkında bizim bir yani ders kitabımız.
O ders kitabını okumuştum. Sonra kapağını sık sık açar oldum. Bir yerinde diyordu ki, Türkmenoğlu, yalnızlık basıp hüzün çamuruna battığında da, coşup kalbin göğsüne sığmadığında da, tabiata, dağlara, denizlere, ırmak kıyılarına, göllere çıkarsın. Kalbin çocuk uçurtması gibi gökte dalgalanmaya başlar. O an yalan dünyanın tüm dert ıstıraplarını unutup ruh ve mana alemine dalarsın. Yedi iklimi dolaşsan, Türkmen Dağı'ndan 100 kat güzel dağlara bile çıksan, o dağlar ne senin dilini anlar ne de senin kalbindeki derdi paylaşır. Sen bu yurttan başka yerde yüreğindeki derdi paylaşan çölleri, denizleri bulamazsın. Türkmence şarkı söyleyip Türkmence saz çalarak yağan yağmurları duyamazsın.
Eğer müzik okulunu göremeden Aşkabat'tan ayrılsaydım, Türkmence saz çalarak yağan yağmurları hiç hatırlayamayacaktım.